Taylan. Bilgisayar için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Başka ne diyecektim?
Yo yo, ezbere bir şey yok.
Ezbere değil, içinden ne geliyor?
Boş ver boş ver. Sen onların hepsini tut.
Tamam. Bilgisayar için teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı olsun de.
Hayırlı olsun.
De güle güle kullan.
Onu diyemem ya.
Niye? Kullanacağım ama.
Sen kullan, ben başka bir şey diyeceğim.
Hayırlı olsun söyle. Güle güle kullan de.
Bir süre görüşemeyeceğiz.
Niye?
Gidiyor.
Nereye?
Eve.
Ankara'ya. Niye?
Evim orada. Sokakta mı kalayım?
Testo Taylan. Hayırlı olsun de.
Hayırlı olsun.
De güle güle kullan.
Onu diyemem ya.
Ya söyle söyle.
Onu demesem.
Hadi hadi söyle.
Güle güle kullan.
Tamam. Hayırlı olsun de.
Onu dedim.
Abi de söyleyeceğim. Hadi söyle.
Güle güle kullan.
Hayırlı olsun de.
Güle güle kullan.
Hayırlı olsun de.
Hayırlı olsun.
De güle güle oyna.
Güle güle kullan.
De güle güle oyna.
Güle güle oyna.
Bir daha söyleyeceğim. Hayırlı olsun de.
Hayırlı olsun.
De güle güle kullan.
Güle güle kullan.
Tamam peki. Allah razı olsun. İyi ki varsın.
Sen de öyle.
Tamam. Ne zaman görüşeceğiz?
Telefonum var.
Yılbaşında.
Ararsın beni.
Yılbaşında.
Yılbaşında buluşalım.
Yılbaşında gelecek misiniz?
Hırkamı bir giyebilir miyim?
Ha, gelirsin. Olur mu?
Olur.
Tamam. Yüklenir mi?
Yüklenir.
He?
Yüklenir.
Tamam peki.
Sen geç dinlen. Çok yoruldum bugün. Altına da yaptın.